Merhaba arkadaşlar. Milletvekili Yıldırım Kaya'dan Bakan Mahmut Özer'e sesleniş geldi. Önemli açıklamalar var. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Uzmanlar okullar ile alakalı yeni tedbirler alınmasını istiyordu. Şimdi de Milletvekili Yıldırım Kaya Mahmut Özer'e seslendi ve yarı yıl tatili için bir hafta öne çekilmesini istedi. Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya yaptığı açıklamada artan omikron varyantına karşı Milli Eğitim Bakanlığı'na acil önlem çağrısında bulundu. Aşı olmayan öğretmen derse girmemeli dedi Yıldırım Kaya yaptığı açıklamalarda. Okullarda hızlı vaka artışı sebebiyle yirmi bir Ocak tarihinde başlatılacak olan yarı yıl tatilinin on dört Ocak tarihinde başlatılmasını önerisinde bulundu. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.